Bursa'nın Osmangazi ilçesinde iki bin yirmi üç Kasım ayında meydana gelen olayda, Elena ve Aydın Sönmez çifti, oğulları Deniz Sönmez'i, diş ağrısı şikayetiyle, özel bir diş kliniğine götürdü. Muayene sonrası dişlerinde çürük tespit edilen Deniz için on Kasım'a randevu verildi. Sedasyon altında yapılan operasyonla bir dişi çekilip, bir kanal tedavisi. Ağzında yoğun kanama olan Sönmez'in, ateşi yükseldi ve titremeye başladı. Deniz, şikayetlerinin anesteziye bağlı olduğu söylenerek, ilaç yazılıp taburcu edildi. Eve geldikten sonra fenalaşan Deniz, ailesi tarafından götürüldüğü Dörtçelik Çocuk Hastanesi yoğun bakım ünitesinde tedaviye alındı. Deniz Sönmez, on üç Kasım'da çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Sönmez'in cenazesi, Bursa Adli Tıp Kurumu'nun morguna kaldırıldı. Otopsi işlemlerinin ardından cenazesi ailesine teslim edilen Deniz Sönmez, Keles ilçesinde toprağa verilirken, şikayet üzerine Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma, İl Sağlık Müdürlüğü de inceleme başlattı. İl Sağlık Müdürlüğü kararıyla diş kliniği, bir ay süreyle mühürlendi. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma sürerken, Deniz Sönmez'in Bursa Adli Tıp Kurumu'ndan ön rapor çıktı. Raporda, yapılan otopsi ve tetkikler sonucu beyninde yoğun ödem ve tüm vücudunda kanama tespit edildiği belirtildi. Raporun sonuç bölümünde ise Deniz Sönmez'in tıbbi bilgelerini içeren tüm adli tahkikat dosyasının Adli Tıp Kurumu sekizinci Adli Tıp İhtisas Kurulu'na gönderileceği kaydedildi. Olayla ilgili soruşturma sürerken, Elena ve Aydın Sönmez çifti, olaydan sekiz ay sonra, ilk kez cesaret edemedikleri çocuklarının odasına girip, yaptığı resimlere, fotoğraflarına ve oyuncaklarına bakarak duygu dolu anlar yaşadı. sekiz aydır sürecin hızlanması için uğraştıklarını belirten Aydın Sönmez, "Deniz'in ölümü bizi perişan etti. Artık hiçbir şeyin tadı yok. Oyuncağı elinden alınmış çocuk gibiyiz, ölüm sonrası ilk kez odasına girdik. Biz sekiz aydır aynı yerde sayıyoruz. O gün bugündür, doktorlar kendi hayatına bakıyor. Adaletin yerini bulmasını istiyorum. Eşim gözlerimin önünde eriyor," diye konuştu. Oğlunun, Türkçenin yanı sıra Rusça'da bildiğini ve çok merhametli olduğunu anlatan Aydın Sönmez, "Oğlumun hayvanlara gösterdiği merhameti, doktor arkadaşlar oğluma göstermediler. Biz sekiz aydır aynı yerde sayıyoruz. O gün bugündür, doktorlar kendi hayatına bakıyor. Adaletin yerini bulmasını istiyorum. Eşim gözlerimin önünde eriyor," diye konuştu.
İddianamenin henüz hazırlanmadığını ve oğlunun operasyonunu gerçekleştiren doktorun sadece tanık sıfatıyla ifadesinin alındığını ifade eden Sönmez, polis ekiplerimiz, olayın olduğu ertesi gün kamera görüntülerini gidip alıyorlar. Firma görüntüleri vermek istemiyor. Komple cihazı alıyorlar. Firmanın müdürü ve işletme sahibi şifreyi vermediği için erişim sağlanmadı. sekiz aydır aynı yerde sayıyoruz. Ankara'daki Özel Sağlık Kurulu izin vermediği için ne savcı ne bir yargı organı bu doktorlara müdahale edemiyor. Sadece tanık sıfatı ile ifadeleri alındı. O gün bugündür onlar kendi hayatına bakıyor, biz dört duvar arasında kaldık, dedi. Kapısının önünden bile geçmeye cesaret edemediği oğlunun odasına aylar sonra giren Elena Sönmez ise, ben hala oğlumun öldüğüne inanmıyorum. Deniz'in ölümünü kabul edemiyorum, diyerek gözyaşlarını tutamadı. Özel diş kliniğindeki doktorlarla ilgili işlem yapılabilmesi için, Sağlık Bakanlığı bünyesinde oluşturulan Sağlık Meslek Kurulu'ndan izin alınması gerektiğini belirten ve yirmi beş Aralık iki bin yirmi üçte müzekkere yazıldığını söyleyen Sönmez ailesinin avukatı Salih Duman da, bu kuruldan izin alınması için savcılık tarafından yirmi beş Aralık'ta müzekkere yazıldı. Şu anda izin sürecini bekliyoruz. Bu izin geldikten sonra adli tıp bu konuyla, kusurla ilgili bir karar verecek. Fakat öncesinde mevzuatla ilgili iznin alınması gerekir. altmış gün normal izin süresi var bu kurumun ama zorunlu hallerde otuz gün ek süre verilebiliyor. Bu kurumun bir karar vermesi gerekiyor ancak doksan günlük süre geçti. Deniz'e, poliklinik hizmetinde diş çekimi yapılırken, bizim sedasyon dediğimiz bir işlem var. Bunun polikliniklerde yapılamayacağına dair hüküm var, buna rağmen yapıldı. Bu mevzuata aykırı, ifadelerini kullandı.